Merhaba arkadaşlar. Bugün sahur yapalım dedik gençlerle.
Aynen. Evet.
Ben şef yardımcım, şef yardımcımın tanıdığı. Üçümüz mutfaktaydık bugün. Evet, Çağatay neler yaptık ilk önce bir...
8 tane patates doğradık.
Evet.
Sonra
4 tane domates.
4 tane domates 8 tane yumurta haşlayıp
Ve
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
soframıza koyuyoruz. 8.
Yalan.
8 oldu.
8 tabii ki.
Evet, çekelim.
Aynen.
Patateslerimizi çok güzel doğradık Çınar'la birlikte. Yumurtalarımız şu kaçtı. Çay, Orada bir süs.
Aynen.
Biz kola aldık. Arkadaşları çek, onlar da biraz konuşsun.
Evet.
Dur.
Mas.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Şey sıcak.
Makaradayız kanalına
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Sahur yapacağız.
sahur yapacağız. İçeride bütün hazırlıklar oluyor.
Yani ben.
Şimdi mutfağa geçin.
Evet arkadaşlar, hala
Şu an yumurtaları doğradık. Çok güzel gözüküyor. Neco çıkar mısın buradan, yanacaksın. <laughs> Evet Neco, gel yanımda dur.
Evet arkadaşlar, patateslerimiz pişiyor. Bu arada yumurtalarımızı da hallettik.
Arkadaşlar Çınar bunları köyden aldı sağ olsun. Anamur'a gitti kendisi.
Anamur'a. Neler çektik orada var ya, bir bilsen.
Söylüyor.
Açtım dolabımı.
<laughs> Bir baktı yumurta var.
Evet arkadaşlar, ben gidiyorum.
Gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Oradan ışınlanacak. Her neyse diğer taraf.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Yes.
Görüşürüz.
İşte karşınızdayım. Ben ışınlanırım dedim mi ışınlanırım. Okus, mitrakus.
Fakir işi kardeş arkadaş.
Yeah.
Şuralara ağzınızı yaklaştırmayın ki hijyen kuralları... Bu ne? Ben burayı silin demedim mi lan size?
Aa, sanırım orada sinek ölmüş.
Nasıl sildim burayı?
Saçmalama.
Benim ki kimse lan burayı.
Silmemişler. <laughs> Yes.
Evet arkadaşlar. Eray da iş yapıyor. Yo me biscolata. I scored with a pistachio. You're my biscolata. Oh yeah man. Oh my god. Yes, yes. Evet, yes. <laughs> Ufak şakalar.
Hadi lan buradan.
Bu salam değil değil mi? Malam mı bu?
Aha
Abi salam burada.
Tamam. Böyle oldu patatesler.
Kumpir yapalım ya.
Ben size dedim ama.
Olsun, yeriz böyle de.
Yeriz yeriz ya, ekmeğin arasına koyduk var ya.
Cihan işi. Ondan sonra sosis falan atarsın. Ketçap mayonez atarsın.
Her şeyi çok kustum.
Çok pahalı.
İki ekmeğimi aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
Pepe.
Bebe.
Oraya Pepe'yi koyar mısın?
İki ekmek aldım eve gidiyor.
Dur dur Yunus abi bir şey diyecekti. Söyle söyle.
He? Yok o.
İki ekmek aldım eve gidiyor. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım.
Kapat lan, yeter. Yeter be.
Arkadaşlar.
Bundan da
Ben döktüm, hapşıracağım birazdan.
Başka bir şey yok mu?
Sen de sıra, toz biber.
Bir tane abi dener misin?
Hayır hayır, deneme yok. Yeme.
Tamam sen dene abi.
Hayır ben denemeyeceğim. Kimsenin bunlar kul hakkı yiyor.
Oo. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
At vallahi ben çok atıyorum ben.
Evet göster oraya doğru.
Abi usta bu şeker mi tuz mu neyse fark etmez.
Ah yapma.
Çok güzel oldu.
Gel oğlum tamam.
Bunu da koyun. Şimdi patatesi püreleme.
Gel gel bak gel çek.
Oğlum yandı lan.
Kapat kapat kapat. İkimiz getiriyoruz arkadaşlar.
Onu da oraya
Koş koş. Yapma millet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öyle işte.
Mutfağa hadi söyle. Mutfağa getir. Mutfağa
git. Öyle arkadaşlar, niye peşimden geliyorsunuz?
Usta.
Bunu bir tabağa
Patates var ya nasıl kokuyor biliyor musun?
İşte Emre Bıkçan şefimizden böyle oldu.
Yanacaksın, yanacaksın oğlum.
Biz zaten yapmışız hocam.
Usta toz biber atıyorduk değil mi?
Aynen olur.
Evet abi.
Oo. Emsün bunu, emsün.
İçinde mi
söyleyeceğim ya? Biz buraya girdik de abdestim yoktu benim. <laughs> Cami gibi kokuyor lan burası.
Harbiden misvak kokuyor, gül suyu, her şey. Alaaddin abi de burada.
Kardeş ben bir abdest alayım.
Aa ben de unuttum, ben de gusül alayım abi banyo buradan. Tuz.
Bunu böyle mi atalım?
Abi ben kaç...
Oraları kes.
Sen keseceksin.
Evet ben montajcılar olduğum için.
Nerede o şey? Bu ne?
Gel böyle gel bir konuşma.
Bu atılmaz değil mi gel? Tamam konuşma mı hocam? Arkadaşlar Neco hiçbir iş yapmıyor. Buna yani çok rahatsızım, beni çağırıyorlar, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, soframızı hazırlıyoruz. Yaşarcan arkadaşımızı soran olursa, Yaşarcan arkadaşımız rahatsız arkadaşlar. O yüzden şimdi tekrar geçiyoruz.
Arkadaşlar sahurumuzu yapıyoruz. Herkese Allah sahur yapmayı nasip etsin. Olur mu çatal? Arkadaşlar sahurumuzu yapıyoruz.
Git lan abdest al.
Abdestliyim şak, bak bugün banyo yaptım, duş aldım. Yani ben temizim. Anladınız beni. Sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Allah'ın izniyle sahur yapacağız. Allah'ımızın izniyle sahur yapacağız arkadaşlar bugün. Allah bütün dualarımızı bağışlasın. Bizi affetsin. Alttaki linkte Allah rızası için bu CD'yi alın. Kokulu tesbih yanında hediye.
Evet, sahurumuzdayız. Çok neşeli bir ortamımız var şu an. Ramazan yaz 18.90'a gönder, bir misvak kazanma şansını yakala.
Merhaba arkadaşlar. Makaradayız kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün sahur yap...
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Sahur videosu.
Sizlerle beraber sahur yapıyoruz. Ve bu sahurumuzu sizlere özel çekiyoruz. Sizlere hayırlı Ramazanlar.
Elendim eledim, öldük ele.
Ahmet'in evindeki
Ufaktan yemeler.
Aa, daha erken.
Bu gizli gizli yiyor arkadaşlar. Evet, ilk tadım testin nasıl?
Yunus abimizin ellerine sağlık, güzel yapmış.
Tamam artık yemek.
Bekliyorum.
Evet arkadaşlar, yine yiyorlar, yakalayacağım onları.